Danışanlarımdan da gördüğüm uzun süre antidepresan veya değişik ilaçlar kullananlarda, beyninde böyle yavaşlama olanlarda göz hareketleri de yavaşlıyor. Zaten hani bir söz vardır ya, gözleri fıldır fıldır diye, böyle gözü oynuyor, hızlı oynuyor. Bu aslında o insanın kafasının çok iyi çalıştığını gösterir. Siz de eğer beyninizin iyi çalışıp çalışmadığını kontrol etmek isterseniz hızlıca sağa sola sağa sola sağa sola bakın. Eğer gözleriniz hızlı bir şekilde sağa sola yukarı aşağı hareket ediyorsa beyniniz iyi durumda, mutlu olabilirsiniz. Eğer göz hareketleriniz yavaşladıysa, benim aklıma direkt Muhammed Ali geliyor. Biliyorsunuz boks oynadığı için devamlı kafasına yumruk aldı ve beyin zamanla zarar gördü. Bundan dolayı göz hareketleri de yavaşladı. Alzheimer, demans gibi sorunu olan insanlarda da göz hareketlerinin yavaşladığını göreceksiniz. Eğer göz hareketleriniz hızlıysa mutlu olabilirsiniz. Peki nasıl iyileştirebilirim? Sen ne kadar göz antrenmanı yaparsan, sağa sola, yukarı aşağı, sağ köşeye, sol köşeye, sol üst köşeye, sağ alt köşeye, hızlı hızlı yapabildiğin kadar her gün bir iki dakika bunu yaptığın takdirde beynini inanılmaz derecede geliştirir. Hem beynin canlanır hem unutkanlığa, Alzheimer'a, demansa karşı da mücadele etmiş olursun. Göz antrenmanını her gün yap. Eğer gözlerin yavaşladıysa da dikkat et, beyninde sorun olabilir maalesef.